Hadi koyalım abi valizlerimizi.
Şu ağır olan, ağır olan bu güzel. Bunu şunun üstüne koy.
Şunun üstüne koy.
Abi dört tane mi valiziniz var?
Dört.
İyi tamam. Hadi koy koy. altmış kiloyu geçmez değil mi?
Bu İnşallah geçmez.
İnşallah.
Yani öyle ümit ediyorum.
Geçerse bayağı bir <laughs> para gelir, haberin olsun. Selamünaleyküm efendim. Herkese merhaba. Yeni videoyla sizlerleyiz. Bugün e, veda günlerinden bir tanesi. Neden derseniz yanımda Hasan Hüseyin abi ve e, yengemiz Latife Hanım var. E, havalimanına gidiyoruz. Dedi ki Hayri abi, Bekir'im dedi. Ben de dedi geleyim ne olur dedi. E, Hayri abiyle hanımı e, Tarih Hanım, onlar da bize eşlik ediyorlar. Arkada olmazsa olmazımız kim var?
Odi.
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 Odi yatıyor.
Wow.
Nasılsın Odi?
İyiyim abi, elhamdülillah.
Her şey yolunda mı? İyisin değil mi? İyisin.
Evet.
Şey desene, seni seviyorum Türkiye, bir de bakayım.
Seni seviyorum Türkiye.
Bir daha de aslanım de. Lagi.
Seni seviyorum Türkiye.
Ha, seveceksin tabi. Kurban olurum ben Türkiye'me. Evet dostlar, e, öncelikle sohbet etmeden önce sizlerden ricam videoları beğenerek, yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Hasan Hüseyin abi, birazdan röportaj yapacağız. Şöyle bir güzel sesinle, güzel bir e, hani ilk geldiğinde söylediğin o e, ne derler, musikiyi bir daha söyler misin abi?
Nine.
Bizim için, sevdiklerimiz için. Çünkü en son tekrar Türkiye'ye gelince nasip olursa tekrar yine video çekeceğiz ama o süre zarfında en azından sesini duymak isteriz abi. Sen de mikrofon.
Ey benim sultanım özüm, hicranım çok gülmez yüzüm. Yakup oldum ağlar gözüm, çağırırım ey dost seni. Yakup oldum ağlar gözüm, çağırırım ey dost seni. Çağırırım ey dost seni. Şimdi cismimden cüdayım, kurban canım ben fedayım. Yusuf gibi kuyudayım, çağırırım ey dost seni. Yusuf gibi kuyudayım, çağırırım ey dost seni. Çağırırım ey dost seni. Kainatı döndüren ismi celalin ya hay. Ağlatıp da güldüren ismi celalin ya hay, ya hay. Yeşil yeşil yapraklar, rızık veren topraklar. Yeşil yeşil yapraklar, rızık veren topraklar. Ay yıldızlı bayraklar, İsmi celalin ya hay, ya hay.
Ağzına yüreğine sağlık abim.
Eyvallah, inşallah. Bir daha şey söyleyebilir miyiz?
Ne abi?
Yaşıyorsan gel şükret, hiç doğmadan ölen var. Yaşıyorsan gel şükret, Hiç doğmadan ölen var, isyan etme, dua et. Her şeyi bir gören var. Her şeyi bir gören var. Her şeyi bir gören var. Ne verirsen elinle, o gidecek seninle. Kırma kulu dilinle, mahşerde bekleyen var. Mahşerde bekleyen var. Mahşerde bekleyen var. Dökülen bir yapraksın, bir et kemik topraksın. Dökülen bir yapraksın, bir et kemik topraksın. Bir gün yok olacaksın. Can alıp can veren var. Can alıp can veren var. Can alıp can veren var. Eyvallah.
Ağzına yüreğine sağlık kardeşim.
Sana abi.
Hayır abi.
Efendim.
Arkaya sığamadın mı da yengem kucağına oturmuş la?
Sığmadık ustam.
<laughs>
Ayaklarım uyuştu o yüzden maalesef.
Değil mi tutmuş diyor ki kilo ver biraz diyor, kilo ver. Güldürme beni abi, güldürme. Efendim havalimanına geldik. Havalimanında check-in işlemlerine Hayri Reis yardımcı olacağım ben dedi. İlle dedi geleceğim dedi. Hayri Reis teşekkür ederim öncelikle geldiğiniz için.
Evet. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bizi kırmadınız.
Allah razı olsun.
Bu arada fıstık yeşilli tişörtün yakışmış.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Kim beğendi?
Vallahi ya, e, ikimiz aldık da. <laughs> Dediğim gibi.
<laughs> Abi yolun bahtın açık olsun. Tabii son düşüncelerini alabilir miyim?
Aynen.
Ne düşünüyorsun? Hani buraya gelenlere tavsiyelerin nelerdir? yirmi beş gün boyunca buradaydın. Ee, iyisiyle kötüsüyle şeyler yaşadın. Sıradayken bir yandan da konuşalım, ne dersin?
Öncelikle teşekkür ediyorum size ve Hayri kardeşime. Beni yalnız bırakmadınız. <clears throat> O diye de aynı zamanda.
Tabii buraya yalnız geldim. Ee, ve gelişim de zaten e, videolarda belli. Şimdi e, Rabbimizin izni ve müsaadesiyle, yardımıyla evli olarak dönüyorum. Ee, buraya da bayağı alışmıştım yani, şaka bir tarafa. Ee, havası nemli olsa da güzel bir havası var. Ee, şimdi Türkiye'ye soğuğa gideceğiz, biraz üşüyeceğiz. İnşallah oraya tabii kendi memleketimiz. Orada her zaman kalbimizde ayrı bir yeri var, altın gibi. Tabii biraz şimdi dönüş heyecanı var. Biraz böyle insan e, yani yok buruk değil, ben biraz daha sevinçli bir heyecan.
Buruk bir heyecan.
Çünkü ailelerimizde e, yani merakla bekliyorlar işte, eşimi merak ediyorlar, işte bizi merak ediyorlar.
Evet. Evet.
E, böyle e, bir heyecan içerisindeyim. Ee, güzel. Buraya gelecek olan kardeşlerime tabii tavsiyem öncelikle e, mutlaka rehbersiz asla kesinlikle tavsiye
Rehber
Sıkıntılı bölgelerse özellikle.
etmem. Tavsiye etmem kardeşim. Yani sıkıntısız bile olsa e, dil problem var. E, her şeyi illaki bir o, çevirmenle böyle telefonla olmuyor. Biz eşimle normal hani Arapça üzerinden anlaşmamıza rağmen e, yine de e, ister istemez bazı problemler çıkabiliyor. İşte farklı yani olabiliyor. İlla ki bir rehbere ihtiyaç hissediyorsun. E, rehberinden daha ziyade yanında bir yardımcı hissediyorsun, bekliyorsun. Yani seninle beraber yok koşturacak, seninle beraber e, yani derdine derman olacak, işte bir arabaya sürecek, yanında bir koruma gibi, bir abi, kardeş gibi, yani aynen can yoldaşı bekliyorsun.
Dağları bayırları aşacak. Can yoldaşlığı yapacak.
Yani burada kendin yalnız olmaz.
Şunu diyebiliyor muyuz abi? Ee, bir nevi askerlik görevimizi yapmış gibi olmadı. Hani dağlara gidiyoruz, bayırlara gidiyoruz. Sırt sırta veriyoruz.
Aynen, aynen. Aynen. E, kader birliği yapıyoruz burada.
Gece gündüz demeden hani e,
E, yani doğru, doğru, doğru.
bana böyle geliyor, bilmiyorum. Her gittiğimde Hayri Reis senle de aynı oldu.
Doğru.
Düşüncem bu şekilde. Yani bir nevi askerlik görevimizi yapmış gibi. Her gittiğimde bir yeni bir görev çıkıyor sanki. Gecesine gündüzüne katmadan, uykusuz güneşsiz kalaraktan aç kalıyoruz yeri geliyor. Kilo verdin bu arada.
E, kilo verdim mi bilmiyorum ama <laughs> ekmek yemeye yemeye <laughs> yani biraz değişik oluyor.
Ee, Hayri Reis kilo verdim diyor. Doğru mu Reis? Kaç kilo verdin Hayri Reis?
Aynen öyle. Vallahi bilmiyorum, tartılmadık daha <laughs> dediğim gibi ama gel gelelim ki ek
<laughs> Bekir diyor kertenkele yedim diyor geçen diyor. Abi ne yaptın sen dedim ya. Ben diyor askerliğimi özel harekat olarak yaptım diyor.
ya, o kadar. <laughs> Siirt üçüncü Siirt üçüncü Komando Tugayı.
<laughs> Şaka bir yana. Komando olarak yapmış.
Ya maşallah.
Aslan abim benim ya.
Yani e, burası e, tabii değişik bir devlet, değişik bir kültür, değişik insanlar.
Yiğitler belli olur.
E, buraya kesinlikle yalnız gelmelerini tavsiye etmem. Dil biliyorlarsa e, ve buranın kültürünü çok iyi biliyorlarsa, şehirlerini gelebilirler. Özgüven herkesin kendine bağlı bir şey tabii ki. Ama bizim gibi e, veya Hayri kardeşim gibi e, kardeş insanlar mutlaka bir illa bu Bekir olsun diye bir söylemiyoruz. Yani illa bir, bir başka biri de olabilir.
Başka biri de olabilir he. Desteksiz dağlara bayırlara gitmeyin.
Desteksiz, aynen aynen öyle.
Yazık günah, başınıza bir şey gelir, Allah göstermesin.
Yani
Olmaz demeyin. Her gittiğimizde bir sıkıntı yaşıyoruz.
olmaz demeyin.
Bir şeyle karşılaşıyoruz.
Olduktan sonra bir anlamı yok. Hiç olmadan atalar ne demiş?
He, yazık günah.
Tedbirli başa kar yağmaz. Yani tedbirli olmak lazım. Tedbirli hareket etmek gerekiyor.
Tevekkülü Allah'a bırakacaksın ondan sonra.
Aynen. Ondan sonra tevekkül etmek gerekiyor. Yani deveni sıkı bağla, sonra tevekkül et diyor Peygamberimiz.
Ondan sonra besmele çek.
Aynen.
Peki abi şey diyeceğim. Endonezya'nın yemeklerini ve insanlarını gördün, yedin, içtin, insanlarını da tanıdın. Ne düşünüyorsun?
Ee, öncelikle ben ekmeksiz doyulmayacağını düşünüyordum. Ee, fakat burada ekmek yemeden de doyulabiliyormuş. Onu öğrendim.
Bir.
Ee, ikincisi e, insanları gerçekten çok sıcakkanlı, güler yüzlü.
İkincisi?
Herkes yardımcı oluyor. Yani bir şeyi sorduğunda anlamasa bile anlamaya çalışıp yardımcı oluyor. Bizim kültürümüze çok benziyor. Biz de öyleyiz abi. Türk kültürü de öyle. Yani herkes, insanlara biz yol gösteririz. Gerekirse kendi arabamıza kendimizi e, yanına yoldaş oluruz. Yol gösteririz. Aynı bize benziyorlar.
Hı. Hı.
Ee, yani e, burada hadi burayı övüp de bir kendi memleketimizi küçümsemek asla kabul etmem. Ee, kendimizi, kendimizden biliyoruz. Elhamdülillah bütün memleketimizde öyle olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Biz canla başla herkese yardımcı olmaya çalışan bir toplumuz, misafirperver toplumuz. Bunlar da öyle. Bizi misafir ettiler. Ee, gerçekten güzel karşıladılar. Allah razı olsun hepsinden. Ee, ve bize de şunu söylüyorlar mesela akrabalardan.
Eyvallah.
Ya biz de Türkiye'ye gelsek bizi misafir eder misiniz? Başımız gözümüzün üstüne diyorum. Her zaman buyurun gelin, yerimiz var. İyi kötü yani misafir ederiz.
Paylaşırız soframızı.
Aynen soframızı, ekmeğimizi paylaşırız diyoruz.
Ne yiyorsak aynı.
Aynen.
Doğru mu?
Ee, elhamdülillah. Burası da hoşuma gitti. Yani böyle kötü bir memleket değil. Yani tavsiye ederim. Tabii sevenler için. Sevmeyene bir şey diyecek sözümüz yok tabii.
İşin sözü özü böyle diyorsun.
Öyle geldik, yalnız geldik. İşte şimdi e, eşimle beraber gidiyorum. E, tabii bu ayrı bir duygu. Yani değişik bir duygu. Rabbim mutlu bir mutlu bir mutluluk var.
Mutluluğ, mutluluk var. Hasret var.
Aynen. E, geldiğimde bir şey vardı böyle işte bir heyecan vardı. Acaba olur mu olmaz mı diye, nasıl bir şeyle karşılaşırım, bir tepkiyle karşılaşırım diye böyle bir merak içindeydim. Ama şimdi o bütün aynen şimdi şimdi öyle bir endişem kalmadı.
Acaba boş gider miyim? Endişesi içindeydin.
Elhamdülillah çok iyi bir insanla evlilik yaptığımı düşünüyorum. Allah razı olsun. Kendisinden çok belki bizi düşünüyor.
Onun için e, Rabbim herkese iyilerle karşılaştırsın, iyi insanlarla e, muhabbet ettirsin.
Amin abim, amin.
E, diyeceğim bu. Herkese iyilik ve güzellik diliyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Yani inşallah.
Allah yolunu, yolunu bahtını açık etsin.
Amin, amin.
Ayrılıklar hep zor be Hayri Reis. <clears throat> Ben uzun zamandır hiç havalimanında böyle gelip de video çekmiyordum.
Aynen öyle.
Hep e, zor olduğundan dolayı kaldıramıyorum, stresleniyorum yani üzüntüden. E, hep Odi geliyordu işte, efendime söyleyeyim, eşimle beraber geliyorlardı, yolcu ediyorlardı. E, bugün de Hüseyin abi de ille beni yolcu et kardeşim, ille gel. Yani ben dayanamıyorum aslında da yolculuklara, hani yolcu etmelere. Karşılama ayrı bir şey, bir de yolcu etmek ayrı bir şey.
Evet.
Evet.
Siz gidiyorsunuz, ben burada kalıyorum. Hayri Reis Allah'tan burada.
Aynen öyle.
Bir kısa süre daha burada. İşlemlerini hallettik.
on on iki gün buradayız.
Pasaportu aldık. Her şey yolunda.
Allah'a şükür olsun. Dediğim gibi.
Senin de sıkıntıların yok. Yarın bir gün, birkaç gün sonra da sen yolcu olacaksın.
Allah'a şükür olsun.
Seni de yolcu edeceğiz. Ama havalimanında seni yolcu etmeyeceğim ben.
Hayırlısıyla kurban oldum Allah.
Odi gönderecek seni.
Allah razı olsun.
Ben yine dağlara, bayırlara gidiyorum abi.
Dediğim gibi. Biliyorum.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun.
Yani zaten doğru düzgün bir yer denk gelmiyor bana. Ya Amazon ormanları, ya kabileler, ya Takatuka kabilesi, ya bilmem ne kabilesi. <laughs> Bir tek adamın yerine gittik, onu da bilmiyorduk kadının ev, şey olduğunu, zengin olduğunu. Bir gidince gördük yani, anladın mı?
Doğru.
Hayri Reis'in e, mesela şey diyorlar takipçilerimiz. Ya Bekir zaten e, insanların durumuna bakmıyor, ekonomik durumuna bakmıyor.
Evet, doğru.
Ve Bekir verilen görevi yerine götürmeye çalışıyor. Zaten hedefim bu. Bana ne abi, kim ne olursa olsun umurumda değil yani.
Aynen öyle.
Zengin fakir fark etmez.
Aynen öyle.
Komando her yerde, asker.
<laughs> Aynen öyle.
Öyle devam edeceğiz. Daha nice yollara devam edeceğiz. Daha nice aşıkları ve gönüllerin birleşmesine vesile olacağız.
İnşallah.
Vekil olacağız. Ee, onlara yardımcı olacağız. Destek olacağız. Bakalım başımıza ne gelecek. Devamlı diyorum. Devamlı söyledim.
Hayırlısı.
Söyledim de sözümün arkasındayım. Gidebildiğim kadar gideceğim bu yolun arkasından. Kaldığım yerde de vatan sağ olsun diyeceğim kardeş. Yani yapacak bir şey yok.
Evet, şey, aynen öyle.
Bana bir şey olursa önce Allah'a, sonra takipçilerime, sizlere oğlum emanet. Bunu da bilin.
Başımız gözümüz üstüne her zaman.
Çünkü çok riskli, gerçekten çok riskli bölgelere gidiyorum. Kim millet şey diyebilir ya, hadi lan ben de yaparım falan filan. Baba yiğit sen gel kardeş, sıkıntı yok yani.
Yani, yani,
Sadece dil bilmekle olmuyor.
Eyvallah.
Dil bilen çok kişi var burada. Bu cesareti yapıp da dağlara bayırlara gidemiyor. Kabilelerle oklar, mızraklar, silahlar, tutuklanmalar vesaire. Bunu da en yakından hissedenlerden birisin. Bazı şeyler oldu, anlatmayacağız.
Aslı.
İlerleyen zamanlarda anlatacağız. Ee, ama çözdük Allah'ın izniyle, değil mi kardeşim?
Evet, doğrudur.
He, masaya silahlar konmalar falan, neyse, spoiler vermeyelim.
yani.
Hayırlısıyla atlattık çok şükür. Her şey yolunda. Abi e, tekrardan gözün aydın. Tekrardan mutlu bir gelecek seni bekliyor.
Teşekkür ederim.
İkinci baharını güzel bir bahar olarak yaşaman dileğiyle.
Amin. Cümleye inşallah.
Rabbim yolunu bahtını açık etsin.
Herkese.
Beni duygulandırma, giderken yolcu edeceğiz seni.
Amin. Amin. Amin.
Birazdan devam edeceğiz.
Check-in işlemleri yapıldı. Yolculuk vakti. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin inşallah.
Amin.
Her
Cümle e, kardeşlerime de aynı duayı yapıyorum. Buraya gelip de ya da başka yerde böyle yuva kuracak olan kardeşlerimize Allah kolaylık versin.
İnşallah.
Rabbim yar ve yardımcılar olsun. Bekir kardeşim gibi güzel insanlarla karşılaştırsın inşallah.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Evet. Veda vakti.
Evet, veda vakti kardeşim.
Görüşürüz abi.
Çok teşekkür ediyorum her şey için. Sağ ol, var ol.
Ben de teşekkür ederim. Hayır reis.
Hadi bu.
Terima kasih Odi.
Görüşürüz abi.
Hayır, çok teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Allah yolunu açık etsin her zaman.
Az kaldı, o da gidiyor.
Ee,
Görüşürüz ablacığım. Kendine iyi bak.
terima kasih. Her şey için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ha.
İyi ki varsınız. Bizi yalnız bırakmadınız. Geldiğimden gideceğim güne kadar, şu e, havaalanından dışarı çıkacağım zamana kadar beni hiç yalnız bırakmadın. E, her şey için teşekkür ediyorum. E, Allah razı olsun. Rabbim yolunu açık eylesin. Yar ve yardımcın olsun inşallah.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Kendine iyi bak abi.
Allah gönlün muradını versin inşallah. Hadi.
Hadi gidin hadi.
Uçuyor. Biz kalıyoruz baş başa.
<laughs> Baş başa romantik yaşayacağız diyorsun ha. Efendim yine giden gitti. Yine Bekir kardeşiniz burada. Hayır reis, sen de buradasın. He?
Her gelişimizin bir gidişimizi olacak yani. Daha evraklar aynen öyle.
Her gelenin bir gideni var diyorsun ha.
Evraklar daha tamamlanmadığı için maalesef bizler burada kaldık.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok.
Ama bitti ya. Seninki de bitti say ya.
Aynen öyle.
Öyle bir şey kalmadı. Sıkıntı kalmadı.
Aynen öyle.
Çok şükür. Hayri Reis'in de işlemleri bitti. Şu, onu da en kısa zamanda yolcu edeceğiz. İnşallah diyelim. Efendim zamanınızı aldık. Hakkınızı helal edin. Ee, yine yeni serüvenlere çıkacağız. Başımıza neler gelecek bilmiyorum. Yine aynı şekilde söylüyorum. Neler yaşayacağız? Ne badireler atlatacağız? İnanın bilmiyorum. Her şeyden önce e, bir bağda bir bağ kuruyorsun biliyor musun?
Çıkarmak.
Buraya gelenlerle bir bağ kuruyorum. Ve bu bağ onları yolcu ederken böyle beni biraz büküyor yani, mahvediyor. Üzüyor. Ben ondan dolayı pek fazla havalimanında yolcu etmek istemiyorum kimseyi. Üzülüyorum çünkü ben e, Ee, beni annem babam milliyetçi bir adam olarak yetiştirdi. Özellikle babam, ellerinden öperim. Ee, bugün dese ki oğlum bu yolda öleceksin dese, vatan millet deme. Bu yolda öleceksin dese vatan millet sakar eder, canımı önüne atar. Yani hiçbir şekilde gözüm görmez. Yani biz Yozgatlı olduğumuzdan dolayı değil, sadece milliyetçi bir adamız. Türkiye'nin her yerinde benim gibi benden daha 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 böyle damarları kaynayan Türk milleti var. Efendim e, uzun lafın kısası, ne olursa olsun artık bu yola baş koyduk. Elimizden geleni yapacağız. Nice insanlara destek olacağız ve bunları sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğim. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz. İnşallah kanalımız daha da büyüyecek, daha da güzel yerlere gelecek. İyilik kazanacak. Türk'ün gücünü göstereceğiz. Devamlı söylediğim kelimeler bunları biliyorsunuz. Bu arada sakallarımı da kesmedim, kusura bakmayın. Zaman bulamadım, çok yoğunum. Çok koşturuyorum. Ee, Allah'ın izniyle en kısa zamanda yeni serüvenlere yola çıkacağız. Dualarınızı ne olur eksik etmeyin. Gerçek diyorum, gurbet elde gurbeti yaşıyorum. Endonezya'yı en çok gezen adam olaraktan biliniyorum. Daha da gezeceğiz, daha da nice yerler göreceğiz. Bakalım daha neler yaşayacağız. Kim bilir. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Selamünaleyküm. Sampai jumpa. Bir sampai jumpa desene abi.
Şampa şumpa.
Jumpa jumpa ne? <laughs>